Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün PUBG Mobile videosu ile birlikteyiz. Arkadaşlar kütüphanenin hangar moduyla oynayacağım bugün. Ve bu videomuz da facecam'siz olacak. Bu ikinci videomuz facecam'siz arkadaşlar. Bir tanesinde roleplay yapmıştık kuzenimle, onu da izleyebilirsiniz ve başlıyoruz. Ben kaçıncı, 28. seviyeyim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. PUBG Mobile videosu için devam ki bro diyoruz. Şimdicik başlıyoruz şimdicik. İnşallah güzel bir maç alırız. Şimdi güm pat güm pat güm çat çat diye vuracağız. Herkese kıracağız kıracağız. Bugün başlarsak iyi olur diye umuyorum. Başlayamıyoruz, sıkıntımız o. İşte hangar modu. Let's go bro, let's go diyoruz. Maşallah iyi vurdular. Pardon pardon, buna basamadım. Olsun olsun olsun. Oo, bayağı sıktı da nerede? Lan? Öldün artık yani. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu ibnede bir bu olay var ama bekle çözeceğim.
Killing spree for the red team.
Oğlum imkansız. Oğlum takılma lan. Yiyorum şu an. Ya şerefsizler. Bir önden bir arkadan nasıl bir olay bu anlamıyorum ben. Canım da yok ki. Üfleseler öleceğim. Bari ikinciyi al ver ha. İkinci al ver ha.
Killing spree for the blue team.
Ya Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah, yardım da etmiyorlar bize. Zaman şimdi. Gidin gidin lan. Oynamı yok diye mi lan? Ananı. <laughs> Sinirlerim bozuldu. Öl lan. Oha oha, içinden geçtiler. Hoş yavaş.
Burada. Gördüm seni küçük. Ya oğlum. Durun da bırak şunu.
Killing spree for the blue team!
Ama artık ölmelisin. Ölmüş. Ölmüşüm, gömenim yok. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Senin gidi
The red team
insanlığı, insansız varlık. Artık bodoslama arkadaşlar. Durdurak bilmek yok. Aileme dokunma, pusulama gibi döneriz. Bu <laughs> sokaklar acıya kardeşim. Yaralar kapanmıyor. <laughs> Çukura bağladı iyice. Ananı ki. Aman yarabbi. <laughs> Çok şeyler oldu. Gördüm seni. Çıkma. Uy, nereden aldım? Ama elde tava var onlar. Dikkatli olalım. Yemeyelim tavamızı. Zaten canımız az şu an. Onanı öldürdüm. Elimde obu var. Obuyla gelirseniz obuyla vururum sizi. Sakın üstüme gelmeyin. Korkuyorum şu an. Ananın ki. Ağzını kırayım. Vuramadım. Oğlum bu tavalı çıktı mı oyundan acaba? Niye yok ki ne? Ya ağzınızı kırayım, dayansaydınız birazcık ya. Neyse arkadaşlar, ikinci oyuna geliyoruz. Hangara hoş geldiniz ve team match. Let's go bro.
The blue team has scored for the first time!
Sen kalk oradan. Böyle olmaz. Yatarak olmaz. Erkek gibi. Ya öleceksin ya da son nefesini ananınki. Bizim salaklar ne yapıyor orada? Şimdi adamları kendi kendine öne geçirecekler. Bak izle. Ananınki! Nasıl oluyor? Oha ya, bir türlü dokunduramayacağım sandım bir tane. Kime sıkıyorsun ki, adam aşağıda?
Ananı avradını nasıl oynuyorsun be Emo? Ne olur ya. Şerefsiz. Ölsene. Bu sokaklar ebenin nikahı olur. Öldüm. Güzel ilerliyor. Çekişmeli ilerliyor maç. Battır küttür çattır çuttur. Vuracağız. Ananı avradını, ananı avradını, ananı avradını. Bari şunu alayım gitmeden ya. <laughs> Öbür dünyaya gitmeden şunu alayım bari. Oğlum DP. Geber artık ya DP. Önüme geçtiler. Buna izin vermeyeceğim. Geçti şerefsiz. Ananı avradını nasıl sıkıyorlar. Maşallah nasıl geliyor. Ama abim öl artık, abim öl artık, abim ya. Sinir bozma, öl ya. Senin ağzına sıçtım, gel buraya. Gel gel. Artık. Abi yok artık. Gel gel gel, sıçtım ağzına gel. Bu sefer bitti oğlum sen. Anasını Ana üfleseler öleceğim şu an. Oo! Aileme dokunma tsunami gibi döneriz.
The blue team is unstoppable.
Oley! Öldüm. Tüh be, önüme geçmişler. Bayağı hem de geçmişler. Ben fark etmedim. Ama çekişmeli gidiyor hala. Anasının nikahı ölmeyecek sandım ya. Oğlum şey bu, oğlum MK mutant mı neymiş? Ağzına kırarım. Oy dostum. Ananın kim oluyor? <laughs> Showtime. Şerefsiz oğlu şerefsiz. Öleceğim şimdi senin yüzünden. Ananı al. Vallahi. Siktir. Öldüm, yok bu sefer öldüm ya. Abi DBS. DBS yoruyorsun DBS.
Bu ne anasını satayım. Bok gibi. Oldum lan. Kim kime vurdu belli değil. Ananı ki. Ne olur ölme buna. Yok öldük. Ortalık karıştı. Ya 15 ne olur ne olur ben birinci olacağım ne olur. Siktir git ya. Köpeğe bak. Öldüm. Onlarda da bir kişi tavayı aldı. Bana da tavaya çok az kaldı. Tavaya hayır. Ananızı avradınızı. Gel buraya. İşte bu! İşte bu! İşte bu. Birinciyim. Böyle geri dönüş. Comeback is real. Bu da size kapak olsun. İşte bu. Uh be. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bye bye.